Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Persistent Empires, Bannerlord'un fivem artık kardeşim. Size harika özellikler, harika yeniliklerden haberlerim var. Dilerseniz hemen videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar zaten bu savaş açma ekranını göstermiştim ki birçok faction artık zaten oyunun içinde kurulabiliyor, eklenebiliyor. Siz savaş açtığınız bir faction'ın kalesine gidip onun kapılarını kırarak veya siege weapon'larla delerek arkadaşlar en tepesindeki bayrağa ulaşmaya çalışıyorsunuz. Bayrağa çıktığınız vakitte orada belli bir süre boyunca kendi sancağınızla oraya claim atıyorsunuz ve orayı ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Bu süreç boyunda eğer orayı ele geçirirseniz sevgili dostlar, burası tamamen size geçiyor. Sizin faction'ınızın, sizin klanınızın kalesi haline geliyor. Harika bir özellik. O yüzden birinci sıraya bunu koydum. Bu kaleyi sizlerle beraber fethettik. Bundan sonra krallığımız bu topraklarda hüküm sürecek. Bir sonraki fethiye benimle hazır mısınız? Burada da sevgili dostlar hemen bu anonsu yapmadan girmeyeyim dedim. Artık an itibariyle oyun içi bir konuşma, sesli konuşma sistemi mevcut. Artık yeni hedefimizi seçme zamanımız geldi. Erayn, nereye gidelim?
Aseray Kalesi'ne.
Gavin, hazır mısın?
Hazırız.
Santrafor.
Her daim.
Mental sen.
Hazırım.
O zaman gidelim. Onlara günlerini gösterelim.
Gidelim gidelim. Yeni bir teknoloji var, onu göstermek istiyorum size. Gelir misiniz benimle?
Oo, bu da nedir?
Buna böyle F'e basınca sağından solundan aşağı indiriyor kapıyı. Sağdan görebilirsin abi.
Oo,
Çok güzel
İndirdi.
çok güzel. Tamam, ben
kilitlediler burayı.
Mesela ben de kaldırayım.
aşağıdan bakıyorum. Evet sevgili dostlar, hem sesli konuşma hem beraber oynama hem de böyle özel mekanikler Persistent Empires'ta bizlerle buluşacak. Burada da görmüş olduğunuz kale kapısının açılma ve kapanma prensibi ve tabii ki bunu bir oyuncunun başında olması gerekiyor. Aynı zamanda da sevgili arkadaşlar sizler için bir de ufak bir test yaptım. Sesin uzaklaşma ve yakınlaşma sistemi. Ve gayet iyi çalıştığını söylemeliyim. Açlık barı da an itibariyle artık oyuna eklenmiş durumda. Tabii birçok yeni kale, birçok yeni şehir, birçok yeni mekanda haritaya geliyor. Burası bizim için bir open world olacak ve burada arkadaşlarımızla çok eğlenceli bir şekilde sağa sola gidip gelebileceğiz. Birbirinden farklı maceralar bizi bekliyor olacak ve şehirler arasında gezerken de belli bölgelerdeki hanlara gidip orada arkadaşlarımızla, klanımızla, yoldaşlarımızla takılıp eğlenceli anlar yaşayabileceğiz arkadaşlar. Adam tavuk dönerle kavgaya girdi. Hancı.
Efendim kımız kalmamış.
O zaman bunu canınla ödeyeceksin. En güçlü savaşçımla kapışmanı istiyorum 1 vs 1. Efsane bir oyun yakında bizlerle olacak sevgili dostlar. Medieval Empires. Hem PC hem de mobil için çıkacak oyunda Engin Altan Düzyatan'ı her noktada göreceğiz arkadaşlar. Hem oyunun içerisinde hem de oyunun sosyal medya hesaplarında da sürekli baş gösterecek.
Medieval Empire sevgili dostlar, Osmanlı'nın kuruluş döneminde geçen harika bir şehir kurma ve geliştirme oyunu olarak karşımıza çıkacak. Askerlerimizi basıp ordularımızı güçlendirip sağdaki soldaki hem AI'lara hem de oyunculara saldırabileceğiz. Ayrıca çok ciddi klan savaşları da oyunda bizleri bekliyor olacak. Oyunun ekonomi sistemi ise çok çok farklı bir sistem olacak. 19 Aralık'ta yayınlanacak. Mi Token üzerinden dönecek olan ekonomik sistemi tamamen aslında topluluk belirleyecek. Dolayısıyla oldukça farklı bir oyun bizleri bekliyor olacak Medieval Empires'la birlikte. 2022'nin ilk çeyreğinde çıkacak olan oyunu ben de sizlerle beraber heyecan içinde bekliyorum. Tamamen ücretsiz olan bu oyunda açık dünyada sizleri bekliyor arkadaşlar. İngilizler, Moğollar ve Kayı boyu olarak şu anda 3 tane seçilebilir ırk olacak ilk etapta. Ama tabii daha sonrasında bu çok daha fazla artabilir, gelişebilir. Açık dünyada da köyler, şehirler ve bu şehirlerin özel tierleri falan sizleri bekliyor olacak sevgili kardeşlerim. Ayrıca da klanlarla beraber saldırı yapıp aldığınız topraklarda özel asker yetiştirme gibi değişik özellikler de Medieval Empires'ta sizleri bekliyor olacak.
Devir bizim devrimiz.
Engin Baba haklı. Linkler aşağıda. Tıklayın, bilgi alın, katılın şimdiden. Burada isteyen istediği rolü yapabilecek arkadaşlar. İsterseniz bir hancı olacaksınız, isterseniz handa takılan bir serseri veya isterseniz paralı bir asker. Persistent Empire sizlere bütün bu özgürlüğü sunuyor. Biz de burada hancıyla beraber hanın tepesine çıkıp bir VS'ye şahitlik ediyoruz. Bannerlord'u aklımızdaki, hayalimizdeki roleplay öğeleriyle bir araya getiren bu harika mod gerçekten bizim hype'ımızı en üst seviyeye taşıyor arkadaşlar. Yeni binalar, yeni crafting itemları, yeni üretilebilir itemler yani oyundaki yerini aktif halde aldı. Wooden plankleri görüyorsunuz, kartları ve shipleri. Kart el arabası, ship de gemi zaten size çevirecek olursam arkadaşlar. Bu kartlarla beraber artık köyünüzü geliştirirken, arkadaşlarınızla birlikte iş yaparken, çalışırken taşıma kapasitenizi en üst seviyeye çıkartabileceksiniz. Bildiğiniz üzere zaten oyunda klaslar var. Klaslara göre de taşıma kapasiteleri, zırh giyme kapasiteleri olacak. Dolayısıyla kartlar bu noktada bizim işimizi kolaylaştıracak. El arabaları olmadan hatta bazı resource'ları toplayıp gelmek pek mümkün olmayacak gibi bir durum oluyor. Ve şu anda çok erken bir versiyonda olmasına rağmen el arabalarını harika ve sorunsuz bir şekilde kullanabiliyoruz. Hatta isterseniz önünüze bir köle yerleştirip <laughs> bu şekilde kendinizi çektirebilirsiniz. Bir kırbaç alıp elinize bu şekilde de rol yapabilirsiniz. Birçok şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Harika olmuş. Yeni gelen bu yamayla beraber artık bannerları da craft edebiliyoruz. En önemli özellik de yemekler oyuna geldi. Oyunda belli bir süre geçirdikten sonra açlık duygumuz artıyor sevgili arkadaşlar. Bu açlık duygumuzu gidermek için bu tarz ürünler craftlayıp yemek yememiz gerekiyor ama çok böyle hızlı ve elzem bir durum değil açlık, onu söyleyeyim. Bayağı bir süre geçirmeniz gerekiyor oyunda.
Ayrıca yeni eklenen materyallerden de birkaç tanesini göstereyim. İşlenmiş deriler, kumaşlar falan gibi yeni materyaller size gemi yapımında yardımcı olacak ve ihtiyacınız olacak kısımlar. Gemileri daha önceki videomda paylaşmıştım arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Orada biraz daha uçuyor kaçıyor gibiydik. Şu anda gemi sistemi çok daha oturmuş. Artık denizin üstünde gidiyor hissiyatını alabiliyorsunuz. Ki gemileri beraber mesela karşı tarafta düşman bir klanın gemisini gördüğünüzde onun gemisine yanaşıp veya okla uzaktan vurabilirsiniz. Gemilerin bir can puanı var. Dolayısıyla okla bile vurduğunuzda veya siege weapon'la vurup batırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama sadece bu da değil. Çünkü gemiler artık karaya yaklaştığında, karaya oturduğu takdirde can puanından yiyor. Bu can puanından yemesi de geminin tabii ki batması anlamına gelir. Dolayısıyla gemiyi kim sürüyorsa bu kaptanınızın çok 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 dikkat etmesi gerektiği anlamına da geliyor. Kuşatmalarla ilgili arkadaşlar şuradan ufak bir videoda göstermek istiyorum. Artık kuşatmalarda özellikle bu mangonellerle attığınız ürünleri kafanıza göre seçebiliyorsunuz. Tabii ki ürünün kalitesine göre vuruş hasarı daha da artacaktır. Kütük atmayıp taş koyarsanız daha fazla damage verebilirsiniz. Ve gemileri de artık kuşatmalarda kullanabileceksiniz arkadaşlar. Gemiye mangonel yerleştirip bu şekilde deniz kenarında olan kalelerin fethinde kullanabileceksiniz. Harika bir mod, çok keyifli bir ekip zaten yapıyor bu modu. Biz de yakın zamanda tam versiyona çıktığında sizlerle deliler gibi oynayacağız arkadaşlar. Tekrar ediyorum, benim için Bannerlord'un fivem roleplay gibi bir şey oldu bu mod. Daha fazla bilgi geldikçe paylaşacağım. Takip etmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun sonuna da turnuva duyurumuzu tekrar bırakıyorum. Turnuvaya katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye kekeler. 2023'e günler kala birinci Turkish Player turnuvası sizlerle buluşuyor sevgili dostlar. Bu ödüllü turnuvamıza katılmak için hemen Discord'umuza katılın arkadaşlar. Birbirinden farklı yarışlar, at yarışı, 1 vs 1 kapışmalar, koltuklanmış kargı kapışması ve okçuluk kapışması sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Her başarılı olduğunuz kapışmadan neticesinde artı puanlar alacaksınız. En çok puan alan da şampiyon olacak. Turnuvamız bu hafta sonu sizlerle olacak arkadaşlar. Sizler de hemen Discord'umuza katılıp ödüllü turnuvamızda yerinizi alabilirsiniz. Ben Deniz, sizlere birinci olan kişiye 200 TL'lik Steam hediye çeki vereceğim. Ve Etail katkılarıyla da birinci olan kişi 3 aylık Xbox Game Pass'e sahip olacak sevgili kardeşlerim. Ayrıca da Discord'da birinci olana özel bir tag de vereceğiz. Onu da söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Hafta sonu canlı yayında turnuvayı da canlı canlı sizlerle paylaşacağız. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Bye.